Ceyhun aşağıda verilen üzerinde cebirsel ifadelerin yazılı olduğu 16 adet kart ile her bir kartı en fazla bir defa kullanarak bazı cebirsel ifadeleri modelleyecektir. Ceyhun bu kartlarla aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisini modelleyemez demiş. Bunları dağıtarak yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın x ile x'i çarparsam x kare. X ile 2'yi çarparsam 2x. 1 ile x'i çarparsam artı x. 1 ile 2'yi çarparsam artı 2. Toparlıyorum burayı. X kare 2x 1x daha 3x artı 2. Şimdi bakıyorum. Bir tane x kare lazım. Burada var. 3 tane x lazım. 1, 2, 3 tane x var. 2 tane de sabit terim lazım. 1, 2 tane var. O yüzden burası oldu. Şimdi burayı yapıyorum. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. 2x'in 2 katı 4x. Artı ikincinin karesi 4. Bakıyorum bir tane x kare lazım. Şunları silelim. Bir tane x kare var. 4 tane x 1, 2, 3, 4 tane x bu da var. 4, 1, 2, 3, 4 bu da var. Bunu da modelleyebildik. Şimdi buraya geliyorum bakın. X ile x'i çarparsam x kare. X ile 2'yi çarparsam artı 2x. 3 ile x'i çarparsam artı 3x. 3 ile 2'yi çarparsam artı 6. Şimdi bakın toparlıyorum. X kare artı 2x 3x daha 5x artı 6. Şimdi bakın 5 tane x lazım bana. 5 tane x burada var mı? 1, 2, 3, 4. Bakın 5. x yok. 5 tane x oluşturamıyorum. Dolayısıyla C'yi modelleyemem. Cevabımız Cedirne. Modellenemeyen şıkkı arıyordum. Cevap Cedirne. Bunu da hızlıca yapayım. 3x kare artı 3x. Bakın 3 tane x kare var. 3 tane de x'im var. Gördüğünüz gibi bunu da oluşturabiliyorum. Cevap Cedirne.